Kadın Gözüyle Her Açıdan Bursa'da serimizin bu seferki dalı da yine kadın kooperatifleri ve sizleri Yenişehir'e getirdim. Hatunişi Kadın Kooperatiflerindeki üyelerle ve dernek başkanıyla birlikteyim. Efendim burada güzel lezzetleri görüyorsunuz. Hepsi el işi, el hamaratlığı, el lezzeti. Tabii bunları yapabilmek için de bir araya gelip üretmeleri gerekiyor. Hemen Tuğba Hanım'ı tanıyarak sohbetimize devam edelim. Merhabalar.
Hoş geldiniz Nükhet Hanım. Merhaba, ben Hatunişi Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Tuğba Tarım ve ekibim. Biz 2019 yılında kurulan bir kooperatifiz. Tamamen ananevi yöntemlerle, eski geleneklerimizle en doğalından, en güzelinden ürünlerimizi daha çok insana paylaşmak amacıyla kurulduk.
Kaç üyemiz var?
Şu an 12 kişiyiz.
12 kişisiniz.
Evet.
Geliştiriyoruz tabii ki.
Evet, geliştiriyoruz. Daha da güzel şeyler yapacağız. Birçok projeler var. O projeler hayata geçtiğinde daha da ufkumuzu da hem açacağız, hem daha çok insanın bizi tanımasını, daha çok ticaret yapabilme imkanını sunacağız.
Mesela neler yapıyoruz? Biraz bahsedelim 12 kişiyle üyemizle birlikte. Neler üretiyoruz ya da nerelerde varız? Nerelere bu yöresel lezzetleri, tatları sizin ürettiklerinizi sunuyoruz?
Şimdi bizim iki tane pazarımız var. Pazarda satışlarımızı yapıyoruz. Toptan satışlar yapıyoruz. Bize ulaşan insanlara da kargo yöntemiyle de ürünlerimizi ulaştırabiliyoruz.
Ürünlerimizin çeşitleri nelerdir? Açalım hemen.
Ürünlerimizin çeşitleri domatesden başlasak domates sularımız var, domates salçamız var, biber salçalarımız var, domates kurularımız var, Kahvaltılık soslarımız var gene domatesle ilgili. Yufkaya dair kuru yufkalarımız var, üçgen yufkalarımız var. Ondan sonra çok güzel eriştelerimiz var, sebzeli eriştelerimiz var. Ortaklarımızdan Nuray Hanım'ın yaptığı çok güzel peynirler ve tereyağları var.
Şimdi şöyle hemen devam edelim. Yenişehir Ovası bereketli topraklarla dolu.
Çok, çok.
En başta da biberiniz geliyor.
Evet, evet.
Bu anlamda da eski terimiyle köy ama mahalle oldular ama yine de oradaki hayatlarında ya kendi sofralarında ne varsa onları sizler de üretmeye çalışıyorsunuz.
Evet, aynen. Hı hı. Evet, vizyonumuz o zaten. Yani hiç katkı almadan en doğal haliyle üretilmiş domatesdir, biberdir, patlıcandır. Bunlarla undur, onlarla ürünlerimizi oluşturuyoruz. Biz Yenişehir'de zaten çok hani iç içe olarak yaşadığımız için köyle ya da şehirle şeyimiz yok. Hepimizin zaten bir köyü var ve köydeki ananevi yöntemlerimizi neler öğrendiysek onları da insanlara en doğal haliyle sunuyoruz. O kadar fabrikasyon ürünlere girildi ki yani bir odun ateşinin lezzetiyle bir ocaktaki pişen yani çorba bile çok farklı oluyor.
Dumanı, çorbanın dumanı.
İşte biz de insanlara reçelde, salçada bu tür lezzetleri birebir katmak için, onlara sunabilmek için bunları oluşturuyoruz. Ürünlerimizin oluşturulma şekli de zaten birebir hep odun ateşinde.
Peki bunu biraz daha geliştirmek istiyorsak projelerde neler var? Onlardan da bahsedelim.
Şimdi bizim en baştaki projelerimizden bir tanesi Yenişehir ikiye ayrılır. Bir ova tarafı, bir yamaç tarafı. Yamaç tarafında çok zengin mesela kuşburnumuz var. Yabani olarak böğürtlenimiz var.
Evet.
Onların kurutma, domates kurusu, kuşburnu kurusu. Mesela şimdi cennet hurması olarak çok vitaminli bir meyvemiz var. Yenişehir'de de bolca yetişen bir meyve. Onların kuruları, böğürtlenlerin işte kurutulması, marmelatları, bu şekilde bir projemiz var. Onu hayata geçireceğiz çok yakın bir zamanda. Zaten bütün her şeyleri de hazırlanmış durumda. Yani Yenişehir öyle bir rezerv ki çok şey yapmadan isterseniz kantaron çiçeğine ulaşabiliyorsunuz, isterseniz kekiğe ulaşabiliyorsunuz, kışlık olarak kuşburnunuzu topluyorsunuz, reçel yapayım derseniz hemen iki daldan bir böğürtlen toplayabiliyorsunuz.
Evet.
Bu yönden çok zengin. Yani Yenişehir'in böyle bir girişimcilik hareketine çok ihtiyacı vardı.
Size nasıl ulaşacaklar? Cumhuriyet alanının hemen çok güzel bir tarihiniz de var.
Evet, evet.
Meydanın olduğu yerdesiniz.
Biz Osmanlı'nın da ilk başkentiyiz zaten.
Bize nasıl ulaşabilirler? Biz Yenişehir'de eski Ziraat Odası'nın olduğu yerde, parakende satışlarımızın olduğu bir yer. Salı pazarındayız kendi ilçemizin. Telefon numaralarımız ve Instagram adreslerimiz var oralarda. Oradan bize başvuru yapabilirler. Osman Gazi Pazarı'ndayız. Bekleriz. Hem sohbet hem de güzel ürünlerimizin, kaliteli, en sağlıklı ürünlerimizin satışını yapmak için buyursunlar, gelsinler. Yani ben ekibime çok teşekkür ediyorum. Bana inandıkları için, çünkü ilk kuruluşunda şey dediler, bu Yenişehir'de ilk hareket. Yani öteki dernekler vardı ama biz kooperatif olarak da ilkiz. Yani benim kendi çok yakın babam bile şey dedi, hiç gerek yok. Hiç böyle bir işe katılma. Çünkü bu çok zor bir şey. Bunun altından kalkmak da çok zor. Çok üzülürsün. Bence boş ver dedi. O zamanlara Aysel Hanım da çok iyi şahittir. Ondan sonra yok dedik, biz yapacağız bu işi. Çünkü benim ablam Özlüce'de oturuyor. Bizim bu hareketlerimiz onlarla başladı. Oralara toplu böyle tekerlekli valizlerle salçalar götürmekle başladı. Piyasası olan malların ki şu an gerçekten pandemiden dolayı doğaldan çok uzaktık. Farkına vardık ki pandemide bizim daha sağlıklı olmamız gerekiyor. Sağlık her şey. O yüzden bu ürünleri daha fazla insana yaymak için bu kooperatif oluşturuldu ama hiç de kolay olmadı.
Peki.
O yüzden ben birlikte yürüdüğüm arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Ben de bu başarıyı sağladığınız ve devamını getirdiğiniz, sürekliliğini getirdiğiniz için ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben sizlere, hepinize. Özellikle bu güzel sofrayı ve bu güzel lezzetleri bizlere hazırladığınız için.
Evet, afiyet bal şeker olsun.
Ama şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Sizlere de yemesi nasip olsun diyorum. Onun için de yerine gelmeniz gerekiyor.
Evet, buyursunlar gelsinler.
Efendim, bu anlamda da bizler kadınlarımızı destekliyoruz. Üreten kadınlarımızın yanındayız. Siz de lütfen yereldeki kişiye uzatın elinizi ki oralardan alın ki ekonominize ve ülke ekonomisinde kalkınmasına fayda olsun.
Evet.
Bu da aynı zamanda birbirleri arasındaki etkileşimi sağlıyor. Birbirleri arasındaki dernekler arasında başka illerdeki, başka yerlerdeki kadın dernekleriyle birlikte ikili ilişkiler halinde çalışıyorlar, yardımlaşıyorlar.
Evet.
Bunlar da çok önemli. Böylelikle de hem turizmimize hem ülke ekonomisine çok büyük katkıları var.